Arkadaşlar bugün çok güzel bir çiftle tanıştım. Yıldız abla ve Nesim abi bize halılar verdiler. Kırıntı için destek verdiler. Bir de bir torba mama verdiler. Çok güzel insanlardı. Bugün onları sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi ki varlar. İnşallah daim olur. Devam ediyoruz. Kabasakal'a geldim. Buradaki geçen burada kulübede şey yaptıydım ben. Ayarlama yaptıydım ama işte içerideki barınma odaklarının eksiklikleri vardı halısal yönden. Yıldız ablam sağ olsun tertemiz yıkanmış yeni halılardan verdi. 4 tane toplam halı verdi de iki tanesi buraya yeterdi, iki tanesini buraya getirdim. Diğerlerini işte bunları sağ olsun Mustafa abim her zaman bu Kabasakal'da en büyük destekçim benim abim. Çok güzel bir hayvansever. Çok saygıdeğer bir insan. Evinin karşısını çok rahatça bize açtı. Her türlü desteği sağladı. Kalas verdi, çivi verdi, malzeme verdi, inşaat malzemeleri verdi. Bizim şu kulübeyi yapmamızda çok büyük bir desteği oldu Mustafa abimin de. Onun da desteğini hiç unutamam. Mükemmel bir hayvansever. Keşke Türkiye'de şu güzel insandan şöyle 100 bin, 200 bin, 300 bin tane adam olsa da şu hayvanlar daha güzel yaşasa, insanlık daha güzel olsa. Vesselam. Biz böyle insanların çoğalmasını, artmasını diliyor ve temenni ediyoruz her zaman için.
Hiç Fadime kızımızı söylemiyorsun. Bütün emeğe geçen Fadime kızımız.
İyi ki var Fadimeler, Mustafa'lar iyi ki var. Burada Yıldız abla halılarını da kesiyorum ama.
Şimdi Soner şimdi bunları görürse kıskanır. Kendinin altında böyle halı yok.
Kim?
Soner'in.
<laughs> Yani soğumasınlar, üşümesinler. Rahat yatsınlar abi. Nasıl bizim böyle barınmaya hakkımız varsa bu hayvanların da var. Kedi. Ya nasıl bir pis boğazsın sen ya? Gel oğlum böyle. <laughs> Hiç oralı olmuyor, hiç oralı olmuyor. Hayır.
Ya şimdi onu sökseniz de şöyle kaldırsanız oraya götürseniz de.
Bu kaldıramaz bunu beline şey. Bunu sökerim ben, indiririm. Bizim yeğenini çağırdı. Bugün gene akşam geliyorlar. Akşam buradalar ya.
He.
İki kişine geliyorlar. Geldiler alır götür. Oraya doğru gidelim. Bu böyle olduğuna bakma. Kanka. Tamam. Bu halı ne ya? Bu halıyı bana versene.
<laughs> Demedim mi size?
Evin içine sereyim ya. Murat abi.
Ha.
Bu halıyı bana versene ya.
Ne?
Yet hayvanlara getirdi lan.
Halı. Ya hayvanları başka getirdik ya. Bu yeni lira ya.
Hayır hayır.
Evin içinde halı yok ya.
Ben insan sevmiyorum biliyorsun Soner.
Hayvanlar elleme. Bir dahaki fazla getirin bilmiyorum.
Sen. İyi. Sen bunu aran bana onlara yem verdi. Oğlum ne güzel halıları sermişler ya.
İnsanların halıya ihtiyacı yok ama köpeklerim var.
Sen gittin ben onları alırım.
Şimdi çiviyle çakacağım, sağlamlaştıracağım.
He, şimdi çekersen ister.
Güzel olmadı mı?
Oldu.
Bak şöyle güzelce döşedik. Şimdi şu iki yere de döşedik mi? Şunlar da var zaten.
Ya şunların üstüne de at dedim ama dinlemedin sen.
Döşe döşe.
Neyin abi?
Şurayı şöylemesine de şurayı da kapat dedim şunlarla.
Şimdi Soner biraz kessen getirsen şu yandan.
Ne?
Şundan.
Bunları böyle buraya sarın.
Nereye kapatacağım?
Şuraya şöyle sar da şu kimi gitsin.
Şuraya ya, ön tarafa sadece. Şu önleri 2-3 metre çeksen kessen gelir ya. Çam var senin elinde.
Yok ya.
Şu an yapamadım.
Ya o şey de sen de gider kesersin zaten uçak mı?
Ya vakit var, vakit var.
Beraber kesin felek. Buna gerek yok.
Yani
Ne güzel alırım işte.
ya Yıldız ablam verdi sağ olsun. Eşi Nesim Bey. Çok güzel insanlar ha. Bugün tanıştık.
Yazık bu fazla bulursan bu çocuğa getir ya. Bu da.
Halı mı? Soner'e mi?
Soner'e he.
Buradan arkadaşlarımıza söyleyelim.
Tamam.
Keseceğim mi bunu?
Yok Soner şöyle sokacağım.
Dik mi suyu?
Cepleri keseceğim. Sadece girişleri.
Gelen yerlere.
Hı hı.
Şu oraya mı? Araya mı?
İşte. Kahve çık oğlum oradan. Hadi oğlum. Gel bir iki dakika oğlum.
O hasta ya hasta.
Hasta da o kalkar. Yok. Kahve gel oğlum.
Gel.
Çık o tarafa.
Hadi.
Soner.
Hadi.
Yok yok öyle yapma, öyle yapma.
Atma taş atma.
Sen ben çıkartırım, sen git. Sen o tarafa git, o tarafa.
Taş atma, diplerine taş durmasın.
O tarafa git. Şşt, çekil kız.
Hadi.
Bu da çok şey acayip ya.
Tamam dur. Tam oluyor ya. Tam oluyor, tam.
Araya gelenleri mi keseceğim?
Tam oluyor. Evet.
Şu araya gelenler kes. İleri doğru gider. Hey.
Şimdi.
Ya.
Ne oluyor lan sana, ne oluyor lan, git lan, yürü lan.
Hallik ya.
Hey, yürü.
Buradan niye kestin sen onu? Şu direğe gelen yerleri kessen olmadı. İçine girerdi böyle yarardın.
Ha?
Direğe gelen yerleri yaracaktın, içine doğru gidecekti.
Yok şimdi ayrı koyacağım he.
Ayrı mı koca?
Şu cepler önemli. İçerideki cepler önemli. Ceplere sokacağım. Bu da böyle. Bu da böyle. Şimdi Soner, şu fırça abi, sert fırçan lazım. Şu tozları çekmem lazım.
Toz mu ne tozu ya?
İşte abi görmüyor musun? Bir temizleyin burayı abi.
O toprak nereden gelmiş oraya?
Toprak işte şeyde, yağmurda çamurda geliyorlar ya ayaklarıyla. Neyse bunu da yaptıktan sonra şimdi kademeli ve zor bir iş var arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra yayınlayacağım. Yıldız abla çok teşekkür ederim tekrar buradan sana. Halımızı da böyle sereceğiz. İçeride daha yatışacak. Oy yoruldum ya, vallahi yoruldum. Kahve gel oğlum.